Kanalımdan herkese selamlar arkadaşlar. <clears throat> Bugün 30 Aralık, yılbaşı, yarın herkesin yeni yılını kutlarım arkadaşlar. Öncelikle kanalıma abone olan herkese teşekkürler ederim. Abone olan kardeşlerimin de canlı yayını takip etsin etmesin, herkesin like butonuna basmasını temenni ederim. Bugün Turex hissesinden bahsedeceğim biraz. Turex hissesi hepinizin de bildiği gibi daha halka arz olalı bir sene olmadı. Geçen Ramazan ayında oruçta Ramazan ayı içerisinde halka arz oldu. 12 civarlarından halka arz olduktan sonra 20 küsürlere kadar çıktı ve tekrardan düşüşler yaptı ve halka arıza olduğu 12'lerin de aşağısına düşerek 7'lere kadar 8'lere kadar düştü arkadaşlar. Ve ben o dönemlerde Ekim-Kasım aylarında Turex'in <clears throat> okulların açılmasıyla 11-12'lerden 15'lere kadar çıkacağını söylemiştim. Bekleyenler kazandı çünkü <clears throat> daha bir ay önceye kadar 18'lere tekrar çıktı. 18'lere tekrar çıktı ve bu borsamızın geri çekilmesindeki etkilerle beraber de 10'lara kadar düştü. Dün 10.20'lerdeydi, 10.30'lardaydı. Ben takip edebileceğiniz hisseler arasında söylemiştim ve şu anda da 11.20 falan civarlarında ve ben Turex'in önümüzdeki süreç içerisinde tekrar 15'lere çıkacağını tahmin etmekteyim. Berk Aslan, aleykümselam kardeşim. Mehmet Güneş sağ olasın. Turex'in ben tekrar 15-16'lara kadar yürüyebileceğini, bu tepkinin olacağını sizlere buradan yatırım tavsiyesi olmamakla beraber takip amaçlı olarak dolar veya döviz diyelim düşüşündeki düzeltmesini yapar arkadaşlar. Tekrar 16'lara kadar da çıkabilir. 15'lerin kapısında şu an ve bu dönem sürecinde de turizme bağlı, taşımacılığa bağlı olan Turex'te tabii ki dolar ve döviz üzerinden bayağı kar olduğu için de tekrar 15-16'lara çıkacaktır. Tabii kesinlikle kanalımızda al sat tut tavsiyesi vermiyoruz. SPK kanunun yasal uyarısını da buradan söyleyelim. Mehmet Ölmez, Kozan'a selamlar kardeşim. Mehmet Ölmez kardeşim. Buradan Adana Kozan'a da selamlar. SPK kanununca kesinlikle kanalımızda al sat tut tavsiyesi vermiyoruz. Bizler YouTuber'lar, borsa YouTuber'ları kesinlikle yatırım danışmanı değildir. Bizlerden alacağınız hisseler beklenmedik sonuçlar doğurabilir. Bu yüzden biz kesinlikle al sat tut tavsiyesi vermeden Sizlere takip amaçlı hisseler tanıtımlarında bulunuyoruz. Bugün Tureks hissesinin hareketler üzerindeki, seyirler üzerindeki yorum analizlerimizi yapıyoruz. 18'lerden bu geri çekilme sürecinde 10'lara kadar düştü. Dün 10'lardaydı, 11.5'lere kadar düştü ve bir tepkiyle şu an 11'lerde ve ben tekrardan 15-16'lara çıkabilecek bir hisse olduğunu söyleyebiliyorum. Sizler de takip edebilirsiniz. Yorumlamak istediğim hisseler olursa bunları şimdi Halil Sever kardeşim Tureks patronunun üzerinden gidiyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. Tureks hissesi lot hacim olarak 22 milyon civarında ve alışlar gerçekleştiği zaman hiçbir patron, hiçbir zengin buna müdahale edemez. Çünkü 22 milyon gibi bir düşük hacime sahip, lot hacmine sahip ve alışlar geldiği müddetçe kesinlikle ve kesinlikle Tureks'e 15-16'larına engel olamazlar. Yeşili sormuş gene Güray Çetinkal kardeşim. Şu an 1.85'lere kadar geriledi. Mehmet Demir merhaba hocam demiş. Merhabalar. Yeşil hissesini 1.80'lerden takip edip alabilirsiniz. Neden? Çünkü maliyet düşürebilirsiniz. Artık çok gerildi arkadaşlar. Yani yeşil hissesi düşebildiği kadar düştü. Daha bundan sonra ileride gitmez. Endeks toparladıkça da kendisini yukarı atacaktır. Kazanmak isteyenler takip edebilir. Önümüzdeki süreç içerisinde gıda hisselerinde ben yükselişler bekliyorum. Mehmet Güneş kardeşim taze kuruyu sormuş. Taze kuru biliyorsunuz ismini değiştirdi Tetemat olarak. Ben yüzlerden almıştım. 200'lerden de burada demiştim, hatta bir video yapmıştım. Tetemat'ı yani taze kuruyu alan zengin olur diye. O zaman beni dinleyip alan kardeşlerim oldu 200'lerden. Geçenlerde bir arkadaşımız gene WhatsApp'ta hocam sizi dinledik, satmadık, satmadık. Şu an 360'larda dedi. Bayağı da kar etmiş. Bana da biraz dualar etti. Yani şu an 200'lerden alanlar taze kuruda Tetemat'ta ikiye katladı. Beklerse hatta 500'leri de koyabilir. Bizim ne dediysek o Tetemat'ta taze kuruda 200'lerde takibe alın dediğimiz hisseler şu an kazandırdı. İlerleyen zaman içinde de Tetemat'ın, çünkü lot hacmi düşük bir hissenin binlere kadar çıkması doğaldır arkadaşlar. Taze kurunun Tetemat'ın binlere çıkmasına kimse niye çıktı diyemez. Çünkü o kadar düşük bir lot hacmine bağlı. Biliyorsunuz ben genel olarak hani bir hisseyi alırken lot hacmine bakarım. Ona göre hareketleri takip ederim. Bu tür hisseleri sizlere elimizden geldiği müddetçe ben WhatsApp grubumdan, katıl butonumdan sizlere bildiriyorum. Mehmet Emir kardeşim saatler olsun demiş. Sağ ol, teşekkürler. Dün sakalımız vardı. Sakalımız vardı. Baktık sakalımız var. Kimse dinlemiyor. Hani sakalımız yok ki dinleyen olmaz diye bize sakal bıraktık. Bizi dinlesinler diye. Dün de sakalımız vardı. Birkaç sefer sakallı video çektik. Baktık sakalımız var. Yine kimse dinlemiyor. Keramet sakalda değilmiş dedik. Tıraş ettik. Yani sakalımız var dinlenmiyoruz dedik. Dinlenmiyoruz derler ya. Ben de sakalı bıraktım. Sözümüz dinlensin, <laughs> sözümüz geçsin diye. Sakalı bıraktık. Baktık sözümüz hiç dinlenmiyor. Bu sefer sakalımızı kestik. Bakalım sözlerimiz dinlenecek mi? Ne kadar dinleniyor? Sağ olun sizler. Teveccühleriniz bizlere yansıyor. Abone olan kardeşlerime, bize destek olan kardeşlerime de teşekkür ediyoruz. Beni dinlediğinizi biliyorum. Yani beni takip edip hisseleri alıp kar edenleri de biliyorum. Bunları nereden biliyorum? Bana teşekkür edenler var. Daha bir taze kuruda dediğim gibi teşekkür eden arkadaşlarımız oldu. Turex vermiştik 10.50'lerden. Şu an Turex 11.20'ler en son verdiğimiz kuş turu vermiştik. Net vermiştik. Yine bir yan canlı yayınımızda takip amaçlı. Bunlar hep uçtu gitti arkadaşlar. Yani kar edenler bize teşekkürleri dönüyor. Katıl butonundan üye olan kardeşlerim zaten takip ediyor. WhatsApp numarama da üye olmak isteyen arkadaşlar bakın orada topluluk bölümünde barkod var. WhatsApp barkodu. WhatsApp'ınızı açıp telefondan o barkodu okuttuğunuz zaman WhatsApp'ıma gelirsiniz. Oradan benden iletişime geçebilirsiniz. Topluluk bölümünde WhatsApp barkodu var. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Oylum ne olur hocam demiş. Bedeli var sanırım demiş. %50 zarardayız demiş. Oylumun hareketleri Eylül ayında bitmişti ama ben söylediğim gibi gıda sektöründe ben bugün de Van Gıda'da oldu. Dün Avot tavan yaptı. Bugün Van Gıda'da hareketler var. Ben gıda sektörünün önümüzdeki Ocak-Şubat aylarında kış dönemlerinde yükselişte olacağı kanaatine. Merko'yu soran kardeşlerim var. Ben Merko'ya yorum yapalı bir sene oldu arkadaşlar. Yani hemen hemen bir sene önce bu zamanlar videolarını yapmıştım. Demiştim 2'lere 3'lere düşecek diye, şu anda 4'lere düştü. Ne dediysek o yani 15'e çıkacak Merko diyenler oldu. Hala diyenler var. Ben Merko'nun 15'e çıkması biraz imkansız arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Hani Merko'ya da kesinlikle 4'lerden 5'lerden de güvenmeyin derim ben. Dediğim gibi gıda sektörlerinde beklentisinin biraz yüksek olacak önümüzdeki aylar içerisinde hem kış ayının hem zamanla şimdi dolar düştü diyenler var, döviz düştü diyenler var. Güven aleykümselam kardeşim. Ben bu dolar ve döviz düşüşünün Güray Çetin Kal, koyunlar nasıl demiş. Benim keçilerim olduğunu biliyor. Malumunuz arkadaşlar, videolarımda izleyen vardır. Benim şu an 14 tane falan keçim var. Bir tane teke, 13 tane. Ben burada doğayla iç içeyiz. Burada ben onları bazen otlatırım. Bazen videolarımda var. Oradan görebilirsiniz. Mehmet Demir, Galatasaray bu fiyatlardan toplanır mı demiş. Galatasaray şu an 3.30'larda, dün 3.15'lere kadar düşmüştü. Galatasaray şöyle bir durumu var. Galatasaray biliyorsunuz Avrupa Ligi'nde hani 3.30'lardan şimdi alınır. Şubat'a kadar falan hani bir iki tur atlarsa, çeyrek final, yarı final yaparsa 4'leri 5'leri, hatta yarı final final yaparsa 5'leri kesin görür. Bu yüzden buralardan Galatasaray toplanır mı? Bu biraz kumar gibi. Galatasaray ne yapacağına bağlı. İyi transferler yapıp Mart ayında çeyrek final, yarı final yaparsa buralardan toplanır. Ama ilk turda elenirse buralardan hiçbir kâr edemeyiz. Yani spor hisseler hani kumar diyorlar ya, biraz da Galatasaray ne yapacağına bağlı. Onu da biz bilemeyiz. Yeni yapacağı transferlere ve karşısına çıkacak takımlara bağlı. Bakarsınız finale kadar gider, yarı finale kadar gider. 5'leri 6'ları olur. Ama bu bizim şimdi öngöremeyiz. Yapacağı transferlere, çıkacak takımlara, oynadığı oyunlara bağlı. Bu yüzden Galatasaray buralardan alınır mı? Alınır ama uzun vadede beklemek gerekir. Yaz aylarında yeni transfer yapıp bir sonraki sezona kadar beklemek gerekir. Spor hisseleri bu yönden biraz riskli arkadaşlar. Çünkü bizim elimizde olan bir şey yok. Takım bakıyorsun yeniyor, bakıyorsun yeniliyor. Onlar kendi bilecekleri iş. Dediğim gibi kardeşlerim, bizi takip edenlere elimizden geldiği müddetçe yardımcı olmaya çalışıyoruz. Borsayı yeni seven kardeşlerimiz, yeni başlayan kardeşlerimiz var. Bunlara katıl butonundan üye olmasını veya WhatsApp numarasından üye olmasını tavsiye ederiz. WhatsApp numarama nasıl ulaşırsınız? Topluluk bölümünde WhatsApp barkodum var. Oradan o barkodu okutup benimle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. WhatsApp grubumda şu an üyeler var. Onlarla birebir iletişim halindeyim. Birebir hepsine yazışma halindeyiz. Hisseler üzerinde analizlerimiz var. Katıl butonundan da her gün hemen hemen 2-3 güne bir, her gün bir hisseler veriyoruz. Oradan da bizi takip eden kardeşlerimiz iyi bilir. Sizler de lütfen arkadaş bir like butonuna basalım arkadaşlar. Sizler de ben canlı yayınlarımda like atarsanız, butonuma abone olur, like atarsanız biz de memnun kalırız. Sizin desteklerinizi almış oluruz. Şimdi beni izleyen arkadaşlarım bir like'a bassın lütfen. Çünkü sizin destekleriniz bize, çünkü borsada biz elimizden geldiğince sizlere yardımcı olduğumuz müddetçe sizlerin de bize destek vermesi bize daha bir şevk kazandırıyor. Çünkü doğru yolda olduğumuzu hissediyoruz. Bu yüzden like butonlarına basalım arkadaşlar. Videolarım her zaman için devam edecek. Canlı yayınlarımız, bu kanalımız hiçbir zaman bitmeyecek. Borsa düşse de çıksa da, zarar etsek kar etsek biz borsadayız arkadaşlar. Borsamıza devam edeceğiz inşallah.
Sizler de kanalımızda olduğunuz müddetçe, bana destek olduğunuz müddetçe, like olduğunuz müddetçe daha iyi yerlere, daha iyi kazançlara borsada devam edeceğiz arkadaşlar. Bugün yine dövizde bir hareketlilik var. Euro 15'lere dayandı yine. Şöyle bir söz vardır her zaman. Altın gördüğü yeri unutmaz derler. Bakalım bu sefer altın yine gördüğü yeri unutmayacak mı? Çünkü altın binleri görmüştü. Gram altın. Her zaman derler ki altın gördüğü yeri unutmaz derler. Bakalım yine unutmayacak mı? Yine binlere çıkacak mı? Altın güvenli liman derler. Gördüğü yeri unutmaz derler. Bakalım dolar ne yapacak? Döviz ne yapacak? Bunlara dikkatli olalım arkadaşlar. Vadeli kur mevduatları çıktı ama ben bunların bu kadar etkili olacağı tahmin değilim açıkçası. Biz borsamıza dönelim. Bizim işimiz borsa, Borsa İstanbul arkadaşlar. Hisselerimizi takip edelim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Lütfen like butonuna basalım. Benimle iletişime geçmek isteyenler de WhatsApp'ıma abone olmak isteyenler de üye olmak isteyenler de topluluk bölümündeki barkodu okutup görüşebilir. Başka canlı yayınlarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiler, saygılar.